Evet, Ekonomide Saadet YouTube'un kıymetli izleyicileri, her hafta biliyorsunuz haftalık yorumlarım var. Bu hafta da yine bir önceki haftadan nasıl bir hafta devraldık, önümüzdeki haftaya nasıl bir bakış olacak, önemli datalar neler, elbette bunları konuşuyor olacağız. Dolayısıyla hemen tabii ki Ekonomide Saadet YouTube'a abone olmanızı, çok sevdiğiniz dostlarınıza kanalımı tavsiye etmenizi, ya bu kız da her şeyi biliyor, <laughs> ne dese tutuyor demenizi e, canı gönülden temenni ediyorum. Bildirimleri de açınız ve biliyorsunuz ben her perşembe kıymetli konuklarla da bu yayınları kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü böyle özet almak istiyorsunuz. Ee, çok hani elinize yeni nakit geçmiş olabilir, doları altını soranlarınız oluyor. Benim anlatmamı e, takip edenler ve izleyen bir izleyici kitle, kitlem var. Dolayısıyla böyle hemen kısa kısa bu böyle küçük haftalık yorumlarda on on beş dakikada bunları toparlıyorum. Ama perşembe akşamları gerçekten yine bu hafta perşembede çok gerçekten kıymetli bir konum var. Erhan hocamız gelecek. Lütfen onu da e, perşembe günü ayrıntılı analizde nelerin olduğunu yurt dışı piyasalarda, yurt içi piyasalarda detaylandırıyor olacağız. Dolayısıyla da hem haftalık yorumlarla hem perşembe günü analizlerle de e, sizlerin karşısında oluyorum. Şimdi biz geçen hafta ben e, benim yorumumu eğer takip ettiyseniz, yani bir önceki hafta ne demiştim? En önemli, geçen haftanın en önemli datası enflasyon datasıydı. E, ben de demiştim ki yüzde onların üstünde bir enflasyon bekliyorum. E, ve Aralık ayında açıklanan enflasyon yüzde otuz altı idi. on puanlık bir enflasyon hani en iyi şartlarda gelse zaten yüzde kırk altılara getirecek diye geçen hafta sizinle yaptığımız yayında, sizlere yaptığım yayında bilgilendirmede bunu söylemiştim. Ne geldi? üç Şubat Perşembe günü e, enflasyon e, TÜFE'de yüzde on bir nokta on geldi. Dolayısıyla bizi nereye getirdi? Zaten yıllık enflasyonumuz yüzde otuz altı idi. Dolayısıyla bizi yüzde kırk sekizlerin üstüne getirdi. Şimdi e, bu enflasyon konusu bu yılın en önemli konusu diye daha evvel de ben e, beni takip eden insanlara e, elbette ifade etmiştim. Çünkü gerçekten enflasyon bizim aslında cebimizden e, alınan para, para ve bizim buna e, enflasyon noktasında şu anda izlediğimiz politika e, çok da böyle e, enflasyonu engelleyici şekilde davranılmadığını da bize gösteriyor. Buradan şuraya geleyim. Şimdi bizim e, bu TÜFE'de yüzde kırk sekiz, üfe'de yüzde doksan. Bu arada üfe'de yani üretici fiyatlarında bin dokuz yüz doksan beş yılından beri en yüksek gelen üretici fiyatlarıyla karşılaştık. Dolayısıyla e, hani arz yönlü de bir enflasyon var, talep yönlü de bir enflasyon var ve şu anda uyguladığımız politika, bakın, enflasyonu birinci noktada yapabileceğiniz, biz bu enflasyonu nasıl e, kontrol altına alabiliriz? Bakın, Bununla ilgili en önemli kısa süreli çözüm ivedi bir politika faizi artışıdır. Ee, bunun da nedenlerini, yani normalde bu e, ekonominin, iktisadın bin sekiz yüzlü yıllardan beri gelen en basit yapılabilecek olan e, aksiyonu budur. Fakat politika faizini arttırmadığımız için e, biz bu enflasyon noktasına ne söylersek söyleyelim aslında gerçekten bir tedbir alınmış değil. Dolayısıyla bir de biliyorsunuz yani Sayın Nebati'nin, bakanın söylemleri hiçbir şekilde faiz artırımı olmayacağı yönünde bundan sonraki dönem içinde. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman hangi noktadayız? Resmi tekrar bir hatırlatayım size. Politika faizimiz on dört, enflasyonumuz yüzde kırk sekiz. Dolayısıyla e, böyle baktığımız zaman da dünyadaki ülkeleri sıraladığınız zaman, yani bütün enflasyon ve faiz olarak ülkeler sıralamasında eksi otuz dört faizimizle, hani enflasyonumuz kırk sekizde faizimiz on dörtte ya, eksi otuz dört gibi bir e, negatif reel faizle biz şu anda dünya sıralamasında en dipteyiz. Buradan bakacak olursak da e, şöyle demek istiyorum. Bundan birkaç ay önce üç dört puanlık faiz artışı ve sonra yapılması gereken diğer tedbirlerin alınmasıyla kontrol altına alınabilecek bir enflasyon varken artık iş çok daha fazla derinleşiyor. Bu bizi çok daha ilerleyen günlerde zorlayacak. Fakat Sayın Bakan'ın açıklamaları olsun. Ee, işte daha önce hatırlarsınız Sayın Nebati şey demişti. Hani Ocak ayında pik yapmasını ve ben demişti, hatırlar mısınız o sözünü bilmiyorum, iki bin yirmi üçte tek haneli enflasyonla seçimlere gireceğim demişti. Tek haneli falan enflasyon şu anda hayal dostlar. iki bin yirmi iki için ben tahminlere baktım. Bunlar e, Türkiye'deki e, kurumların raporları değil, yurt dışı raporlarda. J P Morgan olsun, Goldman raporunda olsun. Yıllık, yani yıl sonunda bakın en iyimser tahminle bu yılın sonunda ancak yüzde otuz beşlere doğru yakınsama ihtimali olan bir enflasyonu konuşuyoruz. Ve Nisan-Mayıs ayı itibariyle de zaten özellikle Mayıs ayına doğru da yüzde elli beşlerin yüzde altmışlara doğru gelmiş olan, yani çok yüksek bir rakamdan bahsediyorum. Bakın TÜFE'de yüzde altmış, hani bu da TÜİK'in açıkladığı bir enflasyon rakamı. E, normalde bizim hissettiğimiz çok daha yüksek bir hayat pahalılığı çok yüksek olacak. Dolayısıyla da hani biz böyle bu yıl, hani bırakın e, bu yılı, öyle tek haneli enflasyona falan inmemiz şu anda hayal. Bir söz vardı. Hani bu enflasyon hikayesinde ve faiz hikayesinde biz böyle devamlı şey yapıyoruz ya şu anda. Hani politika faizini hiçbir şekilde arttırmayacağız. Çok net buradaki şeyimiz. Ee, geçenlerde bir yerde okudum da söz hoşuma gitti. Eğer yanlış bir trene bindiyseniz diyor, ne kadar erken inerseniz o kadar az maliyete katlanırsınız. Dolayısıyla şu anda biz yanlış bir trendeyiz ve e, bunu hala e, idrak, idrak demeyeyim ama bunda ısrarcı olunan bir politika var. Dolayısıyla da maliyetimiz katlanarak artıyor çünkü uzaklaşıyoruz, daha da uzaklaşıyoruz e, bu noktadan. Dolayısıyla uzatmayayım. Yani geçen hafta en önemli nokta enflasyondu ve benim özellikle Twitter'dan beni takip edenler şu paylaşımı da hatırlayacaklardır. Sayın Göksel, Göksel Aşan, Cumhurbaşkanlığı Ofis, e, Ofisi Finans e, Politikaları Başkanı üstelik. E, hatırlar mısınız? Hatta buraya koyduracağım, YouTube yayınında muhakkak olsun istiyorum. Sayın Durmuş Yılmaz'ı da ben konuk almıştım ve o zaman da bu soruyu yöneltmiştim. E, demiştim ki e, Sayın Göksel, Göksel Aşan, Profesör Doktor Göksel Bey der ki Ocak ayında enflasyon negatife gelecek. E, böyle bir beklentisi olduğunu ifade etti. Siz ne, ne düşünüyorsunuz diye Durmuş Başkanı, eski Merkez Bankası Başkanımıza da bunu yöneltmiştim. Lütfen buraya koyduruyor olacağım. Nasıl bir cevap verdiğini o kadar o iki iki buçuk dakikada o kadar böyle e, doğru anlayacaksınız ki. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Sayın e, Göksel Aşan'ı hatta yayınıma davet ettim böyle Twitter üzerinden. Çünkü dedim ki madem Ocak ayında eksi enflasyon bekliyor idiniz ve enflasyon yüzde on bir geldi. Siz neye dayanarak bu kadar e, hani eksi bekliyorsunuz? Eksi gelmesi için hani daha da geriye gitmesi lazım. Düşünemiyorsunuz. Aylıkta zaten yüzde on bir gelmiş. E, Cuma günü bir e, benim yayınıma geldi. <laughs> Benim yayınıma gelmedi ama en azından ben iletmiş oldum davetimi. E, Cuma günü yine televizyon kanallarından bir tanesi buna yönelik bir açıklama yaptı. Söylediği şuydu özet olarak. E, ben bu kadar dünyada küresel tarafta hiçbir okuduğum raporda bu kadar yükselen petrol fiyatları beklemiyordum dedi. E, bu kadar küresel ekonomilerin hızlı toparlayacağını beklemiyordum dedi. Ve dolar kurundaki geçişkenliğin de dedi bu kadar e, yüksek olacağını beklemiyordum dedi. Vallahi dostlar ben size şöyle söyleyeyim. Eğer beni YouTube'dan bu ayrıntılı analizlerle düzenli takip ediyorsanız her aldığım konukta daha işler bu noktaya gelmeden, hatta bizzat kendimin yazdığı Onedio'daki ekonomi yazımda daha Kasım'ın başında e, bu uyguladığımız politikanın elbet bir yerde, hani çünkü daha dolarda dengelenme görmediğimi daha o zamanlar ifade etmiştim. Ve iki bin yirmi iki yılı içinde demiştim ki çok daha yüksek bir dolar kuru ve çok daha yüksek bir enflasyon seviyesinde biz bir yerde dengeleneceğiz. Zaten bu faiz indirimlerine başladığımız yerde bizim o zamanlar enflasyonumuz yüzde on dokuzlardaydı. E biz nereye geldik şu anda? yüzde kırk sekizlere. Yani gerçekten iki iki dört ediyor. Demek ki faizi düşürdük ama biz hani faiz düşünce enflasyon düşecekti diye tekrar bunu bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü faizi on dokuzdan on dörde getirdik politika faizini. Enflasyonumuzu ise yine öyle çekirdek hani on dörtlerde işte normal enflasyonumuz da gene bu seviyelerdeydi. Şu anda on dokuzlardan işte yüzde kırk ellilere getirmiş durumdayız. Önümüzdeki hafta yani yedi on bir Şubat haftası, şimdi bir geçtiğimiz haftaya şöyle bir e, baktık, enflasyon demiştim ve Bu hafta yedi on bir Şubat haftası nispeten daha böyle datanın az yoğun olduğu bir hafta. Ben zaten Onedio'daki son yazıma eğer dolar tekrar ne zaman on sekiz lira olacak diye, hatta bu YouTube kaydının da altına ekletirim. Ee, eğer oradan da okursanız ben zaten Şubat ayının sevgililer gününe yaraşır <laughs> bir sükunet ve saadet içerisinde geçme potansiyeli olduğunu söylemiştim. Hatta son iyi zamanlarımız diye de böyle e, pozitif zamanlarımız diye öngörmüştüm. E, o yazımı da eğer okursanız zaten ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ama şimdi yedi on bir Şubat haftasında e, önümüzde özellikle sekiz Şubat tarihinde, yani sekiz Şubat sayı, e, Salı günü Sayın e, Nurettin Nebati, Hazine ve Maliye Bakanımız Londra'ya gidiyor. Bu çok önemlidir. Londra'daki yatırımcılara gene diyecek ki faizi düşürdük, <laughs> faizi düşürdük. Bakın enflasyonumuz yükseldi demeyecek tabii. Biz bu politikada kararlıyız diyecektir elbet. Dolayısıyla hemen şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki hafta sekiz Şubat'ta Sayın Nebati'nin Londra seyahati önemli olacaktır. Özellikle Londra'daki arkadaşlarımdan bilgi almaya çalışacağım elbette. Neler gördüklerini, neler nasıl değerlendirdiklerini toplantıyı. Sonrasında on birinde zaten gelecek olan işsizlik datası var. Yanlış hatırlamıyorsam da yine Cuma günü, hemen şöyle bir takvime bakayım. Ayın kaçına geliyor? Pardon. onunda işsizlik datası gelecek. on birinde de Fitch'in Türkiye değerlendirmesi, kredi değerlendirmesi noktasında yani rutin bir toplantı oluyor onlar. Dolayısıyla onunla ilgili bir hani haber akışı var ama nispeten daha sakin bir hafta, onu söyleyeyim. Ama bu Londra seyahati elbette önemli. Çünkü hani Sayın Nurettin Nebati'nin söylediği Londra'daki yatırımcılara e, takvimimizde faiz artırımı olmadığını söyleyeceğiz. Ve izlediğimiz politikalarda da bir geri dönüşün olmadığını ifade edeceğiz diye bir açıklaması var. E, ben size şöyle söyleyeyim, iki bin on sekiz yılında Sayın e, Tayyip Erdoğan e, Londra'ya gittiği zaman özellikle Nisan'da, iki bin on sekiz Nisan'da ve benim o dönemde e, iş yaptığım, işte e, beraber e, iş yaptığım diyeceğim aslında, en önemli e, yatırımcılardan duyduğum hemen bir, pardon bu arada bilgisayarım önümde ve ee, neden öyle dedi? Pil gücü azalıyor dedi. Allah Allah, bütün teçhizatım burada. <laughs> Ama bugün böyle şey teknik taraflarda. Ha şöyle söyleyeyim, iki bin on sekiz Nisan'ında e, özellikle Sayın Tayyip Erdoğan gittiği zaman e, çok ciddi bir yine o zaman söylemi vardı. E, ve zaten ondan sonra biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı'nı oylamıştık. Hemen iki bin on sekizin Temmuz'unu eğer hatırlayacak olursanız. Nisan'da Londra'daki yatırımcılarla yaptığı toplantıdaki o dönemde Hazine ve Maliye'nin başında Sayın Berat Albayrak vardı.
Dolayısıyla o toplantıdan sonra bütün yabancı yatırımcılarda çok negatif bir algı olmuştu. Çünkü o toplantıda aslında Londra'da bizim ülkemize para çekmek adına e, uyguladığımız ekonomi politikalarını anlatmak adına yapılan bir toplantı olmasına rağmen yine Sayın Tayyip Erdoğan'ın hani faizi düşüreceğiz, enflasyon düşecek e, söyleminin siz bu, bu konuda gerçekten iddialı mısınız? Hakikaten bunu mu yapmayı öngörüyorsunuz e, diye üç dört sefer bu soruların tekrar tekrar sorulduğunu ve aynı cevabı Sayın Tayyip Erdoğan'dan aldıktan sonra da yabancı tarafta çok büyük pozisyon boşaltmalar görmüştük. iki bin on sekiz Nisan'ından bahsediyorum. Dolayısıyla asıl piyasadaki bozulma, ben yıllardır hani sektördeyim zaten beni bilenler biliyor. E, asıl hani hep şunu bakıyoruz ya, ben işte senelik olarak yabancıların zaten Türkiye'ye talep göstermediğini, keza bu sene başından beri çok yani o kadar hani e, minimal, o kadar ciddi böyle para çıkışı oldu ki, ama bunun ilk başlangıcı yani Saadet hareket nerede başladı? Yabancıların pozisyon boşaltması ve tamamen ülkenin e, den e, parayı gönderiyor olmalarının ilk tarihi Londra toplantısıdır, iki bin on sekiz Nisan'dır. E, dolayısıyla orada yatırımcılar bu politikaya o dönemde de ikna olmamışlardı. Ondan sonra da zaten e, Berat Albayrak'ın e, olduğu dönemde e, maalesef diyeceğim, hatta şu anda hani muhalif partilerin de çok çok gündeme getirdiği biliyorsunuz, o dönemlerde para çıkışı oldu ama e, dolar T L'de de e, bir aşağı doğru hareket olmuştu. Ama o dönemde biz altı puanların üstünde e, iki bin on sekizde o kur şoku, hani o işte Brunson krizi diye de geçer, piyasaları takip edenler bilecektir. Ama altı altı yirmi beş puan faiz arttırımı yapmış idik. Ondan sonra da işte hani muhalif partilerin çok çok gündeme getirdi. O yüz yirmi sekiz milyar dolar mevzusu var biliyorsunuz. Arka kapıdan döviz satışı şeklinde şeffaf olmayan yöntemlerle piyasa müdahalelerini görmüştük. Dolayısıyla şimdi ben bu Londra toplantısını çok önemsiyorum. Çünkü zaten yabancı algısı şu anda Türkiye'ye güven anlamında çok negatif. Ee, ülkede uygulanan ekonomi politikalara güvenmiyorlar. Dolayısıyla hani bizim burada şöyle veya böyle işte farklı toplantılarda e, tabii ki Sayın Nurettin Nebati'ye direkt olarak, şimdi kendisi söyleyince bunu hani fa- bizim politika faizimiz kırmızı çizgimiz ve faiz arttırmadan biz politikayı devam ettireceğiz ve burada da başarılı olacağız e, gibi bir inançla bunu söylediğinde e tabii çok fazla soru soramıyorsunuz ama yabancı tarafta öyle bir şey yok. Çünkü biz zaten istiyoruz ki yabancı yatırımcı gelsin ama yabancı yatırımcı geleceği bir toplantıda da çok hazırlıklı olmanız lazım. E, ben size şöyle söyleyeyim, yani Sayın Nurettin Nebati'nin her toplantısını, her açıklamasını yakinen takip ediyorum ama e, yani yabancıların karşısında siz bir toplantıya katılıyorsanız inanılmazdır. Yani finans sektörü hiç çok acımasızdır. E, öyle sizin hani e, Biraz ortamı yumuşatmak adına söyleyeceğiniz, nispeten esprili yapacağınız bir konuşma bile çok negatif algılanabilir. Orada konular çok teknik konuşulur. Ne yapılacağı, nasıl yapılacağı, dolayısıyla çok net bir şey soracaklardır. İyi de siz politika faizini bu halde tutarak nasıl bir başarı bekliyorsunuz? Bu zamana kadar nasıl bir başarı elde ettiniz sorgulanacaktır. Dolayısıyla raporları göreceğiz. Dolayısıyla Londra toplantısını özellikle sekiz Şubat yapacağı önem atfediyorum. Bunlar benim hani kendi kişisel yorumlarım. Dolayısıyla gelen raporlarda o toplantıya katılan yabancı yatırımcıların algısının ne olduğunu elbette sizinle paylaşıyor olacağım. Fitch'in değerlendirmesi de önemli demiştim. E şöyle söyleyeyim, Fitch nedir? Bir uluslararası kredi derecelendirme e, şirketi. Aslında bir yabancı yatırımcı eğer ülkeye gelecekse ve o ülkenin e, hani Fitch, Moody's ve S and P gibi bunlar uluslararası kabul görmüş üç tane değerlendiri, kredi derecelendirme şirketidir. Bu kredi derecelendirme şirketlerinin not değerlendirmelerine bakar ve o ülkeye ona göre yatırım yapar. E, maalesef şöyle söyleyeyim, e, Moody's e, dediğim hani Moody's ve S and P, yani Moody's'te biz yatırım yapılabilir ülke kategorisinin beş kademe altındayız. E, S and P'de dört kademe altındayız. Fitch'te üç kademe altındayız. Yani bunu şunun için söylüyorum. Biz zaten uluslararası kabul görmüş. Bu bir hani dış mihrak falan filan gibi öyle söylemler bende olmaz ama zaten uluslararası dünyadaki bütün ülkelerin kabul ettiği üç kredi derecelendirme kuruluşunun üçü birden sizi farklı da olsa ama yani hani bir tanesi beş kademe, öbürü dört kademe, öbürü üç kademe zaten yatırım yapılabilir ülke kategorisinin altında değerlendiriyorlar. Yani sizi zaten yatırım yapılabilir ülke olarak görmüyorlar. Bir de biz Londra'ya gideceğiz demek istiyorum. Yani dolayısıyla bu cuma günü Fitch'in değerlendirmesinde zaten biz üç kademe altındayız yatırım yapılabilir kategorinin. Hani muhtemelen bizim enflasyonumuza vurgu yapacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü evet küresel tarafta da gıda fiyatları çok yüksek. E, genel bir sorun var ama bizim kronik bir enflasyon sorunumuz var. Burada da bir de en önemli silahlarımızdan bir tanesi olan politika faizini devreden çıkarınca çok daha e, sıkıntılı bir e, sürecin içerisinde olduğumuz ve buna yönelik muhtemelen uyarıları gelecektir diye düşünüyorum Fitch'ten. Şimdi hemen kısa kısa şeylere geçeyim. Dolar, altın, kriptocular e, neler düşünüyorum? Dolar T L'de biliyorsunuz geçen hafta ne demiştim? Böyle dolar böyle on üç otuz on üç seksen git gel yapıyor. Yahu nasıl bir şeyse bu? Yani sabit kur rejiminde olsak ancak bu kadar olur. Ama bana her şey seni hatırlatıyor gibi bana bu süreç bir şeyi hatırlatıyor. Benim piyasa bilgim diyor ki Saadet dikkat, yatırımcıları, seni izleyen, takip eden insanları da bu noktada uyar. Ee, tamamen evet biliyorsunuz Merkez Bankası açıklamalarında asla bir dövize müdahale olmadığını ifade ediyorlar. Ama biz buna yönelik böyle bir, bir buçuk ay, iki ay hatta iki buçuk aylık bir süreçte bir dönem mesela doların altı seksenlerde olduğu bir dönemi görmüştük şeyde. E, iki bin yirmiyi hatırlayacak olanlar bilecektir. iki bin yirminin yaz aylarında, ondan sonra zaten bir yukarı kırılma olmuştu faiz indirim e, trendine gidişimizle beraber.
Sonra e, gene iki bin on sekizde de buna benzeyen bazı uygulamalar oldu. E, dolayısıyla burada ben e, Merkez Bankası'nın, keza size şöyle bir şey söyleyeyim. Sayın Nebati <laughs> zaman zaman ağzından kaçırabiliyor. E, bazı işte hatta size şöyle söyleyeyim, tam açıklamasındaki vurgusunu söyleyeyim. Bu kur korumalı var ya, kur korumalı mevduat duyurulmadan önce Merkez Bankası'nın doğrudan ve dolaylı müdahalesi olduğunu söylemişti ve e, bu duyurudan sonra da olduysa bile küçük dokunuşlar olduğunu ifade ediyor. Yani Merkez Bankası küçük dokunuşlar yapmıştır diyor. Şimdi bunlar tabii e, benim bu özellikle dolar T L açısından hani daha önce biraz çok az zaten aşağıda yeri olduğunu, on ikinin çok aşağısını beklemediğimi söylemiştim. Ama bu kadar böyle ya bir yerde tutar gibi bir e, algı, biz bunu hani dediğim gibi Merkez Bankası doğrudan gelse anlayacağız ama bir şekilde kamu bankaları üzerinde eğer döviz satışı yapılıyor ise onu da rezervlerinden takip ediyoruz biliyorsunuz. Böyle bir şeyimiz var ama bu e, sürdürülebilir değil, rezervimiz yeterli olmadığı için. Dolayısıyla ben dolar T L açısından bu haftada kısa vadede gene bu on üç otuz on üç seksen bandının geçerli olduğunu, her aşağıda bir geri çekilme olursa da bu hani döviz borcu olanların, dolar ödemesi olanların değerlendirmesi gereken seviyeler olduğunu ifade edebilirim. Aşağıda on iki, yukarıda da eğer on üç sekseni kırarsak on dört otuzlar var kısa vade için. Ama şu anda ben bu hafta böyle saadet, yani yedi on bir Şubat haftası çok anormal bir şey olmadığı sürece, bilmediğimiz bir haber gelmediği sürece gene buralarda kalacağız gibi gözüküyor. Hemen buradan altına geleyim. Altın onsçular ve altın gramı olanlar. Şimdi bu yayının yapıldığı esnada, şu anda bu arada benim önümde grafiğim açık da şeye bakacağım. Ee, az evvel bilgisayarım onun için kapanmıştı. Ee, bu yayının yapıldığı esnada e, altın şu anda on üç ellide dolar T L. Altının gramı yedi yüz seksen yedilerde, o onsu da bin sekiz yüz yedide. Şimdi ons böyle biliyorsunuz bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli bandımız devam ediyor onsta. Şu anda bin sekiz yüz yedilerde ama orada bin sekiz yüz elli yukarı kırması durumunda tekrar o iki binlere doğru hareketin başlayacağını söyleyebilirim. Ama henüz o kırılma olmadı. Dolayısıyla bu hafta da öyle bir kırılma beklemiyorum. Ee, önemli olan önümüzdeki hafta tabii ki e, altının gramı açısından da önemli olacak olan Merkez Bankamızın toplantısı var. Onu bir sonraki hafta yayınımda ifade ediyor olacağım. Yani ben şöyle görüyorum, bu hafta sakinlik açısından en sakin olmaya aday son hafta. Çünkü on yedi Şubat itibariyle Merkez Bankası'nın yeniden bakalım bu gelen yüksek enflasyona rağmen yine faizi sabit mi tutacak? Yoksa inşallah öyle bir şey yapmayacağını düşünüyorum. Yoksa bir faiz indirimine gidecek mi? on yedi Şubat haftası onu görüyor olacağız. Onun için bu haftayı bu anlamda da eğer başka bilmediğimiz bir şey olmazsa daha sakin bulduğum bir hafta olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla onsu zaten söyledim. Yani bin sekiz yüz yirmi beşlere doğru gelip oradan tekrar bin yedi yüz seksene doğru gidiyoruz. Çok kısa bir bantsa bin yedi yüz seksen, bin sekiz yüz otuz, daha da daha geniş bant bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz elli orada git gel yapıyoruz. Dolayısıyla gram altına geliyorum. Gram altıncılar benim altıncılar bak. Bu altıncılar Lütfen Onedio'daki yazımı okusunlar. Altın borcu olanlar, altın ödemesi olanlar veya altını hiç almamış olanlar. Ben buralarında bu noktada değerlendirilebileceğini düşünüyorum kademeli olarak. Paranızın tamamıyla değil, her zaman elinizin altında bir miktar likidiniz olsun. Çok böyle iyimser bir şey olur da hani böyle gerçekten değerlendirilebilir. O zaman değerlendirmeniz açısından söylüyorum. Altının gramında da böyle aşağıda şu an yedi yüz seksen yedide yalnız bu yayın yapılırken altının gramı. Yukarıda sekiz yüz, e, sekiz yüz on diyeceğim. A-, aşağıda da yedi yüz elli. Yani yedi yüz elli bile değil aslında, oraya gitmiyor bile. yedi yüz yetmiş sekiz yüz on, hani kısa vade şey yorum ya bu. yedi yüz yetmiş sekiz yüz on orada git gel yapıyoruz işte. Aşağı kırarsa neden dolayı kırar? Dolar T L on ikiye gelirse bizi böyle yedi yüzlerin altına getirir ama oraların hani gerçekten iyi alım bölgesi olduğunu söylemiştim. Oraya kırması, yani şu anda Şubat'ı hep en sakin hafta, yani en sakin ay olarak değerlendirdim. Çünkü piyasalardaki asıl hareketlilik bilmediğimiz bir şey gelmediği sürece Mart itibariyle başlıyor olacak. Onun için ama tabii önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz toplantısını e, şey yapmayalım, unutmayalım. O da önemli olacak. Önümüzdeki hafta onu anlatacağım zaten. Hemen kriptolara gelelim. Ben geçen haftaki yayınımda beni takip edenler için ne demiştim? Demiştim ki hissi kablem vuku bu Bitcoin'de ve Ethereum'da birazcık böyle bir pozitif ivmelenme, yani bir yukarı doğru kaldırdı kafasını. otuz sekiz binlerin üstünde kalırsa pozitiflik var demiştim. Şimdi o pozitifliğin sanki teyidi geliyor gibi bu kriptocuların yüzü gülecek diye düşünüyorum. Ee, özellikle de daha önce, çok önce, yani Aralık başından beri yaptığım uyarılarda hep otuz binli seviyelerin gerçekten hiç almamış olanlar için al, aldıkları zaman üzülmeyecekleri, orta vadede bu anlamda değerlendirebilecekleri seviyeler olduğunu ve dip seviyeler olduğunu ifade etmiştim. Şu an bu yayın yapılırken kırk bir bin beş yüzdeyiz. kırk bir bin dört yüz altmış beş, Ethereum'da iki bin dokuz yüz doksanlarda. Geçen hafta verdiğim seviyelere dikkat ettiyseniz zaten otuz sekiz binlerin üstündeki kapanışın pozitifliğin teyidi anlamında önemli olduğunu, şimdi artık ben kırk iki bini de burada kalıcı oluyorum dedikten sonra da artık kriptocular korkmasın ama bir kırk iki bini bir görmemiz lazım. Çünkü hani o yatay aşağı doğru trendin artık e, tekrar yukarı doğru döndüğünü bize teyit etmiş olacağı için kırk iki bini seviyelere dikkat ediyor olsunlar. Keza Ethereum'da da üç binli seviyelerin üstünde ama hani şöyle söyleyeyim, bir pozitiflik var, bunu değerlendirsinler. Efendim, Ekonomide Saadet YouTube'u da beni izlediğiniz, e, benim bilgilerime değer verdiğiniz için e, ve elbette bu yorumlara devam etmemi istiyorsanız, haftalık yorumlarımda devam etmemi istiyorsanız hem YouTube'uma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki desteklemeyi, etrafınızdaki arkadaşlarınıza da önermeyi ihmal etmeyiniz. Haftaya görüşmek üzere.